Aç Kapıyı Bezirgânbaşı. Ülkemizde halatsız halat çekme, Hankerran, Kapankale adlarıyla da bilinen Bezirgânbaşı oyununu açık havada ve çok sayıda oyuncuyla oynayabilirsiniz. Önce oyuncuların arasından iki ebe seçin. Ebelerin kendilerine birer meyve ya da hayvan adı seçmeleri gerekir. Bu isimler örneğin kedi ve köpek olabilir. Sonra bu iki ebe yüzlerini birbirlerine dönerek el ele tutuşur ve kollarını havaya kaldırırlar. Diğer oyuncular ebelerin yanında geriye doğru uzanan bir tek sıra oluştururlar. Sonra hep bir ağızdan "Aç kapıyı bezirgânbaşı, bezirgânbaşı" derler. Buna karşılık ebeler de "Kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin" diyerek oyunculara karşılık verirler. Bunun üzerine diğer oyuncular "Arkamdaki yadigâr olsun, yadigâr olsun" diyerek ebelerin kollarının altından birer birer geçmeye başlarlar. Bir sıçan, iki sıçan, üçüncüsü de deliğe kaçan diyen ebeler kollarını indirir ve kapıdan o sırada geçen oyuncuyu yakalarlar. Oyuncuya şu soru sorulur: Kediyi mi istersin, köpeği mi? Kapıdaki oyuncu kedi ya da köpeği seçerek bu adın sahibinin arkasındaki yerini alır. Bundan sonra ebeler kendilerine yeni isimler seçerler ve oyun aynı şekilde tekrar edilir. Oyun, oyunculardan her biri ebelerden birinin arkasındaki yerini alıncaya kadar sürer. Bundan sonra yere iki grubun arasına gelecek şekilde iki paralel çizgi çizilir. Ebeler önde, oyuncular da onların arkasında birbirlerini bellerinden tutarak bir zincir oluştururlar. Herkes kuvvetlice tutunduktan sonra ebeler ayaklarını önlerindeki çizgiye koyar ve el tutuşarak çekişmeye başlarlar. Diğer grubu çekerek çizgiyi geçiren takım oyunu kazanır. Itır Arda, Seyran Deniz.